Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte aşırı sinirliyim. Harbi diyorum. Bugün İsmail'le beraber The Forest'ları çektik birkaç tane. Yanlışlıkla sildim birini. Aşırı sinirliyim. O yüzden dünyanın en zor oyunu oynayarak sinirimi yatıştırmam lazım. Neydi onun adı? Dünyanın en zor oyunu. Rekor oyun. Milliyet.com oradan daha iyi oynanabilir. Topuk kırmaca. Bunun da videosu gelmesi istiyoruz arkadaşlar. Bir like, 3 like, 3 yorum gelirse çekeceğim. Mute. Müziği kapat. Ben arkaya müzik koyarım. Koydum. Play game. Buna kodum, bu oyunu yapanın da anasını bacısını sikeyim. Ananı bacını. Oros. Lan nasıl geçeceğiz lan bunu? Dur bakayım bir düşüneyim şöyle. Orospu peşindeyim. Aha geçtim, easy win bu arada, böyle amına koyarlar adamına. Ana ne? Bunu nasıl geçeceğiz? Sarı dolar falan yeriz şimdi arkadaşlar, o yüzden böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum pek. Aa, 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 aa. O değilse şu an ekrana vurmuştum galiba. Yapma. Easy win bu arada arkadaşlar. Bu oyun basit ya. Sinirim azıcık atmış olabilir arkadaşlar şu an. Neredeyim lan ben? Ha. Hepsini topla sonra oraya dön, oldu babanın uşağı var amına çaktım. Gel. Tamam git. Git hadi git. Çaktım ben orada mevzu. Hoppala. Yapma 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 yapma. Değin uç. Hadi ne oldu? Bug'ını buldum arkadaşlar. Garip sesler çıkarmış, kusura bakmayın, sinirlerim oluyor. Ah! Değin uç, değin uç, değin uç. Tamam. Senin sinmiş yastı. Aa, checkpoint almışım. Ha, easy, easy. Bitti oyun o zaman. Şu an bitti oyun arkadaşlar. Oros Oros Oros. Değin uç, değin uç, değin uç, değin uç. Easy.
Easy. Easy. Easy. Oo, ananı. Oo, oo, dudu. M to the B, M M M M M to the B, M M M M M to the B, M M. Ben niye böyle bir oyunu... <laughs> Orospu. O videoyu silen aklım bacımı sikeyim. Şeytana meytana söveceğim biraz sonra. Az kaldı ya. Çok güzel videoydu arkadaşlar ya. Güle güle çektiydik. Ananı bacını sikeyim. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Yoksa biraz sonra ekran olmak zorunda bir de bu oyunu nasıl şikayet edebilirim ben? Ay abi birinci <laughs> leveldeyim, 70 faul. <laughs> Ay abisi oyun delisi. İsminiz. <clears throat> The Forest'ı silen çocuk. Bu oyunu yapanın tamamına çakayım. Gönder. Teşekkür ederim. Göndermemize yayınlanacaktır. Sitede yayınlanacaktır. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar bu arada. Bir sonraki videoda da o topuk kırmacı oynayacağım. Neydi o çok topuk kırmaca. Heh, bunu oynayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Siktir.